Merhaba Hacı C R izleyicileri. Bugünkü videomuz arkadaşlar kraliyet turnuvası üzerine olacak. Klasik mücadele değil, kraliyet turnuvası. Burada on galibiyet yaptık. Çok da ucunda olmuş. Hem bugün buradaki ödülleri açacağız, hem de dükkanda yedi yüz elli taşlık ödülümüz var. Onu açacağız arkadaşlar. Şimdi kalan hakkımızı bakalım nereye kadar götüreceğiz. Şöyle bu arada telefon sesini kısmak istiyorum. Sonra kayıtlarda sesler falan biniyor, böyle ilginç durumlar oluyor. Neyse. E yine mezarlıkla girdik maça. Bu arada arkadaşlar mezarlıkla oynamamı isteyenler olmuştu. Bu da o arkadaşlara gelsin. Ben zaten ana destem olduğu için mezarlıkla her daim oynuyorum. E sizler de eğer daha fazla mezarlık videosu görmek istiyorsanız beğenebilirsiniz arkadaşlar videoyu. Beğenideki sayıya göre anlayabilirim ne kadar istek var. Şimdi rakibimiz iki altı oynuyor. Aslına bakarsanız mezarlık oynayan bizler. Oo, elektro ruh. Elektro ruh. Pek de alışılageldik. Ee, bir büyü. Büyü diyorum. Ruh değil yani. iki altı oynuyor rakip. Bu sefer ana kuleye çekelim. Yani uyandıralım ana kulemizi. Ayrıca bir tane de emoji atalım. Şöyle mezar taşı atacağız. Çünkü gelecek gibi. Yok, ters taraftan gelirse de kasırga atarız. Hiç sorun değil. Hmm. Şövalye attım. İksirimiz dolmuş. İki tarafı da birer kişi izliyor. Hemen de savunmaya geçti. Binici yok mu binici? Ama olmaz. Üzülürüm bak. Şu canı daha fazla olan taraftan atalım. Oo, rakip taktik yapıyormuş. Şöyle gel bakalım. Ve biniciyi de ana kuleye başarıyla çektik. Bu arada sanırım binici vurdu. Ya da o buz goleminin verdiği hasardı. Takip edemedim. Ama eninde sonunda ana kulemizi açtık. Rakip de güzel oynadı bu arada yani. Bizi kandırdı. Şöyle arkadan yavru ejderha atalım. Ondan sonra daha çok mezar taşı döndürme üzerine oynamalıyız. Ben şöyle kasırga. Maalesef mezar taşını da çıkartacağız. Hem kasırga hem mezar taşı, yani biniciye karşı iki cevabımızı da çıkardık. Bizim için sorun tabi. O yüzden şövalye ile savunacağız artık.
Orayı kilitledik. Tamam, zehir atabilirim. Oo, ters taraftan geliyor. Ya bu Nama çok seviyor böyle ters taraflardan girmeyi. Hayır, binici kaçtı arkadaşlar. Maalesef biniciden hasar alacağız. Önemli değil. Şunu güzel. Aa, iksir yok. Ben bazen böyle iksiri takip edemiyorum. Neyse, önemli değil. Şimdi bu sefer mezar taşını döndüreceğiz. Adam akıllı da savunacağız. Buz golemini de çıkarttı aslına bakarsınız. Sol tarafa vurdu. Ya biraz fazla hasar alıyoruz farkındayım ama. Ya eşleşme bizde, belki onun rahatlığıdır. Buz golemini kesti. Devamı gelir mi? Gelmedi. Şimdi buradan geliyor. Eğer alev topu atarsa ki atmaz bence. Ana kulemiz de açık, vurma. Şans bugün rakibimizden yana arkadaşlar. <laughs> Ya da bizim beceriksizliğimiz. Muhtemelen bizim beceriksizliğimiz bu arada. Tamam, onu ana kuleye çekeceğiz artık. İşte arada kapanmayacak bir fark yok. Ama rakip güzel oynuyor. Hakkını vermek gerekiyor tabii ki. Şöyle zehir atalım. Aynı zamanda güzel bir barbar varili. Şu an birazcık daha iyiyiz. Hop, kasırga nereden çıktı? Hemen zehir. Alev topuna döndü rakip. Şu an maçın bitmesine az kalmış. Bir yandan da onu takip ediyorum. Mezarlık biraz fazla üste gitti bu arada. Güzel oynadı. Maalesef bir vuruş aldık. Hadi iskeletler vurun. Bir yere kadar maalesef. Vallahi bu son atağımız. Vurduk vurduk. Vuramadık vuramadık. Alev topunu da çıkarttı. Hadi hadi vurun. Vurun. Maalesef maçı kaybettik arkadaşlar. Ya videonun şeyine de <laughs> maçı kaybetmek varmış. Ne diyelim, hacım bize öpücük atıyor. Ya bizde olan eşleşmeyi kaybettik. Ya on tane maçı ben bir anda oynadığım için olabilir. Neyse biz şimdi sandıklara geçelim. Ondan sonra ben bir tane daha maç yapabilirim. Dediğim gibi bu sezon nihai de olacağız arkadaşlar. Mezarlıkla daha güzel maçlar izleyeceksiniz. Ha bu arada belki merak edeniniz vardı. Savaş günlüğünde yenildiğim bir maç. Şöyle bir havan destesi, bir golem destesi. Başka Böyle ilginç bir spam destesi diyebiliriz. Tazı yani. İki, ikinci maçtan gelmişti daha. Hatırla, yanlış hatırlamıyorsam aynen. Neyse biz şimdi sandığa geçelim. Yani beş yüz taşa bu oyunda arkadaşlar bedava bir şekilde oynamaya çalışıyorsanız cidden çok iyi bir ödül. Çok fazla joker ve altın. kırk bin tane altın ama on bir galibiyet yaparsanız galiba kırk bir, kırk bin pardon altın var. Şu an biz otuz bin alacağız sanırsam ama sandıklardan da çok altın çıkıyor. Yani buradan on üç bin yedi yüz çıktı. Bizim de altınımız bir hayli fazla. Hızlıca açalım. Bize kart seçtirecek. Burada uçan makineyi tercih ederim. Mızrakları alalım. Hesabımızda bir hayli gelişiyor bu sayede. Havai fişekçinin az kaldı yükseltmesine. Yani silahşör daha fazla işe yarar. Bakalım ne çıkacak efsanevi olarak. Buradan da Anka'yı alalım. Yani benim daha çok kullanabileceğim bir kart. Burada da yani hesabımızın gelişmesine odaklanıyorum arkadaşlar. Elit Joker zaten bulunur. Onu dert etmeyelim. Duvar yıkıcılar da güzel bir kart. Burada da İskelet Kral'ın on dört olma macerasına bir yardımcı olalım arkadaşlar. E şimdi yedi yüz elli taşı da harcayacağım. Çünkü yani iyi bir teklif. Bir tane zaten almıştım. Şimdi ikinciyi alacağım. Benim de taşım zaten bol. Bu arada bu şampiyon garantili değil. Bakalım bize çıkacak mı? Bir önceki sandıktan çıkmıştı. Yani bir önceki sandık dediğim benim bu teklifi ilk aldığım sandıktan çıkmıştı. Umarım bundan da şampiyon çıkar. Bir şey fark etmiyor zaten. Buradan elit geldi. Burada hadi bunları alalım. Çok bir şey fark etmez. Fişekçimiz yükseltilebilir olsun. Yani bu da pek fark etmez. Kulübü alalım. Efsanevi şimdi sorduğuna göre evet bundan da şampiyon çıkacak. Bunların arasında <laughs> aynı seviyedelermiş. Herhalde Haydut'u daha fazla kullanır. Bunların arasında da Golem yirmi beş tane. Az değil valla. Buradan da şimdi güçlü madenci alsam pek bir keşiş yükseltilebilir olsun ya. on ikinci seviye olsun. on birde kalmış. Dükkanda yeni kartlar gelmiş. Gece tam on ikiye denk getirdik. Şimdi bir tane de lig maçı atalım. Videoyu tamamlamış olalım. İlk maç elimizde olan eşleşmeyi verdik. Ha, bu arada ben daha önce de bahsetmiştim. Ya, Kraliyet turnuvasında on galibiyeti böyle biraz zoru zoruna, ucu ucuna yapmak aslında kötü. Yani şahsen ben daha iyi yapmam gerektiğini düşünüyorum ama başka koşulları düşünürsek, metayı falan yani başka destelerin varlığını düşünürsek, erken mi attım? Yok, tam zamanında atmışım.
Yani bilmiyorum. İşte eşleşmeleri orada savaş günlüğünden gördünüz. E tabii ki de iyi oynasam aslında mezarlıkta bilmiyorum. Daha fazlası tabii ki de yapılabilir. Şimdi arkadaşlar yaşlı cadısını bu şekilde çıkartan adama biz ne uygularız? Tahmin edebiliyorsunuzdur. Bakalım başka ne cevabı var. Yani destesinde yaşlı cadı bulunan bir adama karşı da hem çok iksir harcattık hem de şu an binici de atamaz yani. Hem de arkadaşlar güzel hasar verdik. Elektroya vurdurmazsak da çok güzel. Alev topunu da attı. Yani bayağı iksir harcadı. Biz bir mezar taşı atalım. Büyüsünü de çıkardı zaten. Binici gelirse mezar taşımız hazır ve nazır. Şimdi yaşlı cadı gelirse de zehir atacağım. Yani bunu da yapacak bir şeyim yok. Hem mezar taşına gidecekler hem ana kulemiz de açık. Binici gelirse kasırgamız var. Öyle söyleyelim. Ya bu arada yine çıkardı diye girebilir miyiz? Girebiliriz aslında. Yani girelim. Pekka artı buz ruhu. iki iksir var maksimum. Ama da çarpma atar. Attı ama işe yaradı mı? Bir yere kadar işe yaradı. Ama kuleyi bayağı indirdik. Ee, neyse zehirli alırız bence kalan canını. Zaten yaşlı cadısı var. Gereksiz risk almaya da gerek yok. Hemen ilk zehrimizi atalım. O iskeletlerden oluşacak domuzlar da yani evet bir tanecik çıktı. Kule bizden tarafmış. Yani o da gelsin, şöyle bir tane daha zehir atalım. Maçı sonlandıralım arkadaşlar. Aynen. Rakibi iyi oyundu diyelim. Evrimli Şövalyesi de yani maçın sonuna kullanmak nasipmiş rakip için. Ve kendi emojimizi atalım. on saniye varmış lan daha. Ay, evet. Yine ben bunu daha önce de yapmıştım. Ya videoda genelde daha nasıl derler? Böyle aile dostu konuşmaya çalışıyoruz tabii ki de. O arada kaçabiliyor. Kusura bakmayın. O halde arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Kraliyet turnuvasına özel video yaptık yine. Daha öncelerde de yapmıştım. Böyle kutu açılımlarını falan da seviyorsanız belirtebilirsiniz görüşlerinizi arkadaşlar yorumlar kısmında. O şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.